Lonca, toplanılan yer, oda anlamına gelmektedir. Osmanlı'da esnaf örgütlerine verilen addır. Lonca aslında ahiliğin bir devamıdır. Ahilik, din eksenli esnaf örgütlenmesiyken, lonca tamamen esnaf örgütlenmesidir. Esas olan mesleki durumdur. Hatta üyeler arasında gayrimüslimler daha çoksa, o loncanın başkanı gayrimüslim olabilmekteydi. Osmanlı Devleti'nde her meslek grubunun bir odası yani loncası vardı. Osmanlı Lonca Teşkilatı'nda lonca yöneticisine kethüda, yardımcısına ise yiğitbaşı denirdi. Her loncanın kendine has tüzükleri vardır. Bu tüzüklerde malın nasıl işleneceği, kalitesi, üretilme safhası, işçilik masrafları, maliyeti her biri tek tek hesaplanır, ondan sonra bunlar kadıya tasdik ettirilerek tüzük haline getirilir. Esnaf böylelikle tüzükte belirlenen durumlar dışına çıkamazdı. Loncaların görevleri üyelerin mesleki etkinliklerini denetlemek ve düzenlemektir. Burada loncalar üretim sürecini, ürünün kalitesini gözetim altında tutmuşlar ve müşteriyle olan anlaşmazlıklarla ilgilenmişlerdir. Diğer taraftan lonca teşkilatında yardımlaşma adına orta sandığı vardır. Bu sandıktaki gelirle yaşlanarak işini terk etmiş ve muhtaç duruma düşmüş ustalara, yeni iş kuranlara, hastalık veya sakatlık sonucu iş yapamaz hale gelenlere yardım edilirdi.